Edirne'de din görevlileri ve gönüllüler Tunca Nehri çevresinde bulunan alandaki çöpleri temizledi. Edirne İl Müftülüğü, Yeşilay ve Çevre Kuruluşları Dayanışma Derneği üyelerinin katıldığı etkinlikte nehir çevresinde toplanan çöpler poşetlendi. Gerçekleştirilen etkinlikte açıklamalarda bulunan Edirne Müftüsü Alettin Bozkurt, en çok çöp toplayan iki gönüllüye matara hediye ederken etkinliğe katılan öğrencilere kitap dağıtıldı.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yine bu temizliğe riayet edenleri, temizliğe dikkat etmek konusuyla ilgili çok güzel müjdesi var. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir adamın yola sarkmış bir ağaç dalını kesip insanlara eziyet vermemesi için görünce.